Tamamız. Buyurun oturun, siz de oturun. Size yer var mı? Başlayabiliriz. Kıymetli gençliğim, değerli misafirlerimiz, geleceğimin böyle yarınım, geleceğimin umutları, sizler de umutsunuz, üzerinize alın, siz de umutsunuz. Ama en çok gençler, benim büyük hayallerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün iki aşamada oluşan toplantılarımız olacak. İlki iletişim becerileri, sonrası iletişim becerileri topluluk karşısında kullanacağız. İstekli olanları buraya kaldıracağız. Bir iki dakikalık konu vereceğim. Rastgele konuşacaklar. Eğitim fakültesindeki gençlerimiz çok iyi bilir. Ama diğer bölümlerde özellikle makinede, mühendislikte okuyan çocuklarımız bu tarz etkinlikleri pek göremiyorlar. İnşallah bu seminer tamamlandığında bir nebze de olsa size toplum önünde konuşma, konuşma becerileri, hitap etme, bu tarz hayata dokunan güzel güzel bilgiler inşallah sizlere aktaracağım. O yüzden öncelikle biz beceriyle ilgili etkinliğe geçmeden önce size bir şiir okuyayım. Şiirden sonra aslında biz beceri mi gerçekleştiriyoruz yoksa kimse kimseyi dinlemiyor mu? Can Yücel'den önce size bir şiir okuyayım. Şiirin fonunu ayarlayayım. Burada tabii fon çıkmıyor değil mi? Büyük ihtimalle sıkıntılı. Şuradan ayarlayayım ben. İnternetin varsa ama ses yok değil mi sende? Maalesef sesin yok. Hemen ayarlayalım şunu.
Hiç çıkmıyor şu an.
Ses hiç, ses geliyor mu? Hayır hayır, bilgisayarın sesi, müzik sesi.
O abi ayarlayacağım demişti. Bence aktardı ama sesi kısık şu an.
Şey olmuyor dedi burada ses.